Herkese gün... <clears throat> Açamadım. Herkese günaydın. <clears throat> Açamadım. <clears throat> Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz ve kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok eğlenceli bir gün olacak. Çok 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 güzel bir gün olacak. Zaten şu an başlıktan da anladınız. O yüzden çok uzatmayacağım ama çok heyecanlıyım. Böyle elim ayağım titriyor diyebilirim. Şu an annemlere gidiyoruz. Ben annemi de bir haftadır falan görmüyorum zaten. Kendimi tamamen eve kapattım. Güzel oldu. Dinlendik ettik. Oh mis gibi ne güzel. Vallahi kış ayı olduğu zaman hiçbir şey yapasım gelmiyor. Ne yalan söyleyeyim. Çocukların okuluydu, telaşıydı falan filan derken çok heyecanlı, çok çok yoğun geçiyor. Evet, sonunda buzlar eridi arkadaşlar. Bilmeyenler varsa aynen sonunda da kavuştuk.
Sonunda kavuştuk. Sonunda kavuştuk bunlarla. Vay. On gün oldu görmeyeli.
Oldu mu o kadar?
Ee?
Neyse on gün onlar da beni görmüyor on gündür.
On gündür ben görmedim.
Londra havası tamamen şu an şöyle.
Sen çok
Buzlar eriyor. Dün ve önceki bir hafta eksi altı, yedi, on dereceleri gördük. Anne bugün dışarı çıktığında böyle bir sıcak hava yüzüne vurdu mu?
Daha çıkmadım ki dışarı.
Ben mi dışarı çıktım? Yani gelirken böyle şey nemli bir hava direkt yüzüme vurdu. Hani alıştık ya buzluğa.
E on, e on üç derece. Baksana dudak mudak kalmadı soğuktan, buzlu dükkan.
Hmm. Bol tereyağlı yumurta. Şimdi kahvaltı yapacağız. Ondan sonra bizim planlarımız var. Evet arkadaşlar, kahvaltımızı yaptık. Şimdi annemle hemen bir Türk kahvesi içeceğiz. Ondan sonra ben yola çıkacağım ve hazırlıkları nasıl gittiğini bir bakacağım. Güzel geçeceğine hiç şüphem yok ama yağışlı bugün. Ee, çok mu aradık bugünü diyeceksiniz ama ne yapalım, kış sezonu yani ya, kar, yağmur, karların aslında erimesini bekledik ama sonra yağmur bırakmadı. Şöyle rahat bir şeyler giyindim. Öyle sade bu e, gömlek, ondan sonra da siyah pantolon çünkü dışarısı gerçekten soğuk ve dışarıda iki saat falan <laughs> geçireceğiz diye düşünüyorum, tahmin ediyorum. Ee, öyle çok heyecanlıyım. Ee, Rozan'ın böyle bir gününde e, hem şahit olacağım hem de sizleri de şahit edeceğim böyle. Ne oldu annem? Eve mi gitmek istiyorsun? Aşkım eve. Hmm.
Are you excited?
Senin kı-, senin kızının şansı.
Şansı neyse hava iyidir ama on üç derece.
Yağmur yok en azından.
Yağmur yağmıyor ama sadece.
Rüzgar. Ne olacak? They sleeping.
Yeah.
Ezra Event. Ay pardon. <laughs> Ezra Event. Kar kış demeden, rüzgar demeden böyle güzel etkinlikleri hazırlıyor işte. Ceylancığım kendi elleriyle, değil mi?
Yani.
Ya.
Ya you know I'm camera shy.
<laughs> Utandı. <laughs> Bütün çiçeklerimiz burada.
Bizi bence çekme, arkamızı çek.
Arkamı çekeyim. Logonuzu çekeyim yeter yani.
Aynen.
Şöyle, e, şimdi bütün vlog- güzel güzel dekor hazırlığı burada oluyor. Tabii ki çok kötü, yani burada kapalı zaten, yağmur yağsa da problem olmayacak ama çok rüzgarlı. Ama e, eminim güzel olacağına inanıyorum. Ben çok heyecanlıyım Mahmut adına. E, ilk defa da Mahmut'u göreceksiniz bu arada. Yengemler, kızlar falan hepsi geldi. Şöyle.
Eski bileydim bunu yapacağını gelmezdim. <laughs>
Ee, biraz da seni arka planda görsünler Ceylan. Değil mi? Nasıl na- nasıl çalıştığını görsünler.
Yeah, behind the scenes.
Kolay olmuyor bu işler.
Do you really want to know behind the scene of Ezra Events?
Evet.
I swear to God, I think we'll get more followers than you.
<laughs> Olabilir.
That's how funny it is.
Olabilir.
And especially if they see me and Ali.
Ama yaptığınız kolay değil ki. Gerçekten. Bir de karı koca yapıyorlar, düşün yani.
Yeah. So cute.
Ceylan herkesi evlendiriyor ama. <laughs> Ne zorluklarla, değil mi?
Yani ön tarafta güzel görünüyor her şey. Hani bakınca oh so nice falan, but hani hazırlığı olsun, plan olsun.
<laughs>
Hani bu şimdi proposal is easy, but when you're planning a big wedding, um, right, so because there's no errors for mistake.
Evet. Evet.
Küçük bir hata yaptın mı müşteriye diyemezsin gel sana yeni düğün yapayım.
Aynen. <laughs>
It's not like a coffee shop. It's alright, I'll give you another coffee for free.
Coffee. <laughs>
So you have to be very on point.
Ay çok güzeller bakın. Geldim diye yemek bekliyorlar bende. Bir şey yok ki yanımda. Dedim Ceylan sizi bölmeyin, çalışın. Emeklerine sağlık gerçekten. Ezra Event, Ceylan bir numara işinde zaten bilenler biliyor. Burada bizimkiler geldi. Rozan'la yakın arkadaşı da geldi.
I know he made a group chat with you guys.
Mahmut bir de yeğeni mi?
Oh yeah, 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 sorry. Yes.
Başlık parası vermeden arabadan çıkamazsın. Şimdi <laughs> ha, hazırlıklı gelmiş. Şimdiden çocuk değil, şimdiden mi başlayacaksınız bu olaya?
Yeah.
Nasılsın Mahmut?
Wow. Bir şey diyeceğim, parayı
Heyecanlı.
Heyecan.
taşımak uçağa gider.
Aynen. Nasılsın Irmak? Irmak da yeğeni Mahmut'un. Arkadaşlar çok rüzgarlı. Sesim nasıl geliyor hiç bilmiyorum. Mahmut. No. Oh yeah, he's here. Yeah. Söyledim söyledim. Yengem dedi ben gelmeyeyim dedi. Ayıp olur dedi. Dedim olmak zorundasın burada yenge. Geliyor ama çok heyecanlı.
Heyecan var mı? Bunun tadı vermeyecek.
She goes heyecanlı and then she goes heyecanlanmış.
Var var çok heyecan. Şimdi Mahmut'a gösterelim. Ceylan nerede nasıl yürüyeceğini, nasıl diz çökeceğini falan gösterecek. Ondan sonra gidip Rozan'ı ofisten alacak. Rozan'ın hiçbir fikri yok.
İnşallah.
Hadi gel.
Oğlum hadi gidelim.
Vallahi Mahmut çok düşündü. Bugün yapsak mı yapmasak mı? Kardı, kıştı. Artık güzel bir anı olarak kalır bence.
İnşallah.
Gel.
Döndü kamera. Tam
Hı hı. Güzel bir park gir. Söylemek istediğim bir şey var mı?
yol yakınken vazgeçecek.
<laughs> Soğuktan mı?
Vallahi çok soğuk, heyecan.
Sakın bayılma ha.
Yok be. Alnımızın akıyla çıkardık.
Böyle left.
Left. Aha. Ben buradan mı gireceğim?
Sen şu taraftan gireceksin.
Tamam.
Şurada. Oradan gireceksin.
Ana kapı nereydi?
Orada kapı var.
O, o taraftan mı yürüyeceğim o zaman?
Evet, orada kapı var. Orada park yerleri de var. Park edersin, yürürsün. Dersin parktan girmemiz gerekiyor. Ofis karşıda diyeceğim, tamam mı?
Tamam, tamam, tamam. Staj.
Aa, Metin de gelmiş. Ay düştüm.
Aman ha.
Fotoğrafçımız Metin. Organizasyon Ezra.
Damat Ferit. Merhaba.
Ben hemen sana nasıl evlilik teklif etmeni gerektiğini göstereyim mi?
Diz çöküyor.
Diz çöküyorsun, diyorsun ki kurban olayım benimle evlen. Tamam mı? Aynen bunu söylemen lazım.
Abi ben vazgeçirsin diye dedim.
Tecrübeli bir abimiz olarak.
Tabii ya.
Ne haber Metin?
İyidir Ezgi'cim, sen yapacağım iyisin.
İyiyiz.
Her şey yolunda.
Metin benim fotoğraflarımı da çekmişti, düğün fotoğraflarımı.
Yine buradaydın.
<laughs> Yine buradaydık, yine buradayız.
Kızlar durumlar nasıl?
Damatçım ne haber? Yakışıklıymışsın ha. Saçlar maçlar olmuş.
Sağ olun WhatsApp'ta.
Ben de kalbim atıyor.
Baboş.
Yengem senin bu kızın hayır diyebilme şansı da var ha. Öyle saçma sapan bir şeyler.
O kadar bekledi yani desin.
Ben bunu beğendim.
Ben hazır değilim, yeniden yap.
Aynen ben.
Bakarsın dersin ki ben hazır değilim.
İşte diyebilir.
What did she wear today?
Yo, Rozan kesin ağlayacak bugün.
Diyebilir.
Kesin söylüyorum.
Rozan'ın en yakın arkadaşı Elda. Ay zavallım bak laptopuyla gelmiş çalışıyor diye.
Eğilecek diyeceğim, kurban olayım benimle evlen.
Ama kurban olayım duymazsak yapmayacağız.
Şöyle gel benim elimde tut bir deneme yapalım.
Hemen.
Ben de hemen evet diyormuşum falan. <laughs>
Gösterdin mi Ceylan?
Bir geleceğim Ben
Kimler gelecekler? Beraber mi geleceksiniz? Okey. Bu taraftan, bu taraftan.
Daha iyi olur. Bu taraftan gideceğiz beraber.
Okey.
Sen söyle, fotoğraf çekecek sensin.
Bu taraftan gelsen zaten buraya gelince zaten şuradan itibaren çekmeye başlar, görür zaten.
Tamam, ha ha.
Biraz soğuk ama idare et çünkü.
Vallahi yapacak bir şey yok.
Tamam.
Ezgi, kızım seni artık evde görmekten de bıktım. Alev dedi, aşağıda geçen gün baktım Ezgi'nin sesi geliyor, tamam mı?
İşi. <laughs>
Diyorum Alev ne izliyorsun diyor, Ezgi izliyorum diyorum. Kızım diyorum zaten yeter diyorum zaten.
Bakın.
Arkası da sen aradın zaten.
Evet.
Hepsi üst üste geldi.
Buradan da selam söyleyelim Alev'e.
Alevciğim, öpüyorum seni bebeğim.
Şampanya geldi mi?
Getiriyor. Arkadaş, ben onu bir arayayım.
I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up, and we just sing along. And I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I watch you as you sleep. You don't know I'm looking. With you everything's complete. Do you know how much I love you? I put your favorite song on just to wake you up. When I Dance around, I can't help but feeling I'm just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving.
Pazar, pazar birer tane çiçek alsana gelsene.
Söyle söyle. Söyle. Sen bu işte çok iyisin ama harcanıyorsun Metin.
Ya hiç sorma ya. Ben var ya ü, kimse elimden tutmuyor benim ya.
Senin kıymetini bilmiyorlar. İşte senin bir elinde tutup yükseltmesi lazım.
Ezgi'cim bu işi yapsan yaparsan yaparsın.
Ben
He ya. Beraber bir iki tane şey çekelim. Ee, video çekelim, ondan sonra patlar gidelim zaten ya.
patlarsın, sen patlarsın. <laughs> Ben yine olduğum yerde.
Işığın bana para.
Elda'cığım, Rozan'ın en yakın arkadaşı olarak röportaj yapalım biraz. Sence bu sürprizi anlamış mıdır?
Bence anlamamıştır. Ama görünce bence parka giriş yapınca anlar kesin.
Sence duyguları nasıl olur?
Kesinlikle ağlayacak.
İlk düşündüğü şey ne olur sence? Yani anladığı an ilk düşündüğü şey ne olur?
Niye bunlar bana bir şey söylemedi?
Yeah, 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 yeah.
She's gonna be like, I could have worn the dress. I could have done this. I could have done
Yeah.
Dün ama kırmızı oje yapacaktı, onu uyardık. Dedi kırmızı yapma.
Ne yaptı?
K- Beyaz mı?
Tutturdu. Kırmızı oje yaptı. Beyaz yaptı.
Beyaz yaptırdık.
Ha güzel.
Yeah.
Bir şey değil. Kırmızı bundan da uyardı. Beyaz da uyar.
Bu işte dün tutturdu.
Pembeyi seviyor mu?
Pembe seviyor.
Hiç dert etme, hallederiz. Ben şu an dediğim gibi çekimdeyim. Ama onu istemiyorlarsa otomatik
Sen nasıl hissediyorsun? Gel şuraya seninle biraz röportaj yapalım. Ben zaten bak Ceylan'ın adı Ceylan ama ben telefonuma bile Ezra olarak kaydettim. Yani Ezra, sürekli Ezra diye isim geliyor.
Evet, herkes onu yapıyor. Record mu ediyor şu an?
Şu an çekiyor.
Tamam.
Nasılsın?
Bir dakika ya.
Annen izleyecek. Kız annene selam söyle.
Ha.
Rahatla biraz.
Yok bir dakika.
<laughs> Annesi bu arada Bulgaristan'da değil mi? Selam söyleyelim. Çok çok öpüyoruz annesini.
Selam.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Ama biraz utangacım.
Utanma. Sen bu işi çok iyi yapıyorsun. Bunu biliyorsun da, yani güzel yaptığını biliyorsun da. Çünkü mükemmel yapıyor. Peki bu geri dönüşler oluyor ya, hani Ceylan işi inanılmaz mükemmel oldu günün falan, nasıl hissediyorsun?
Çok mutluyum. Yani nasıl anlatsam, şimdi tabii ki bunu ücretli şekilde yapıyoruz. Bunun hani bir para miktarı falan alıyoruz tabii ki işimiz için.
Evet. Evet. Evet.
Ama paradan hariç o mesajlar beni daha çok mutlu ediyor.
Mutlu ediyor.
Hani daha fazla yapmamı istiyor ve daha fazla hani em, daha güzel ve daha hani heyecanlı oluyor.
Oluyor senin için de, değil mi?
I should have said it in English. <laughs> I feel more excited basically.
Peki nereden başladı bu olay? Çünkü sen eskiden bu iş yoktu yani hayatında.
Nereden? Nereden başladı? Sağ olsun eşimin yüzünden başladı.
Yani üniversiteyi bitirdikten sonra part-time çalışıyordum zaten. Eşim ve babası bunu zaten yirmi bir yıldır falan yapıyorlardı. Hafta sonları gidip yardım ederken bir baktılar sen iyisin bu işte, gel bizimle çalış, gel aile işinde çalış.
Evet. Evet.
Ondan sonra öyle öyle buraya kadar geldik.
Evet. Sonra da kendi yerini açtı böyle Esra Event diye.
Aynen. Aynen. Eşim işte bir gün em, araba sürerken e, işte bir gün önce öğrendi kızımız olacak. Sonra dedi adını Esra, Ezra koyacağım. Tamam dedim. Ondan sonra em, bir iki ay sonra dedi ki ne, I'm gonna open Ezra Events London. I said tamam.
<laughs> Direkt tamam, hiç düşünmeden olur ben biz yaparız.
Yeah, it's fine. Yeah, yeah.
Ama gerçekten güzel yapıyorsun. Tebrik ederim. Bu da sadece bu arada hani evlilik teklifi, koskocaman düğünler organize ediyorsunuz değil mi?
Çok teşekkür ederim. Aynen. Yani bunlar hani bunlar biraz böyle çerez gibi geliyorlar bize.
Senin için evet.
Evet, aynen. Em, ama daha büyük em, catering ve ya aynen yemekli, içmeli ve aynen düğün dekorları falan.
Yemekli, içmeli organizasyonlar yapıyorsunuz. Evet.
Yani en son düğün yaptığımız bin üç yüz kişilikti.
Evet.
Ve o düğünde mesela em, gelin ertesi günü beni aradı, dedi ki ne, Ceylan tadı damağımda kaldı, tekrar yapalım.
<laughs>
Dedim evet Handan hemen yapalım. Ondan sonra işte bayağı
Ama senin için çok büyük stresli geçmiyor mu? Bir de iki tane yavrusu var çünkü.
stresli yok, planlı projeli olunca geçmiyor.
Sen nasıl uyuyorsun Ceylan? Ben ertesi gün düşünmekten uyuyamıyorum.
Yani dört beş bin saat yetiyor günde.
Değil mi?
Ye, yetiyor.
Uyuyabiliyor musun ama rahat? Ben uyuyamazdım.
Ama işte her nasıl uyuyorum? Eğer ki biliyorsan her şey yapılmış rahat uyuyorum ama rahat uyumadığımız da var bazen.
Alışıyor mu?
Bazen uyumak için de ne yapıyorum? Ee, mesela telefonda bir dizi açıyorum. Hani kafa sırf oraya kendini versin diye yani kafamın içinde konuşmayayım.
Ha git.
Öyle uykuya, uykuya kalıyorum.
Aynen. Aynen. Canım ya. Vallahi bravo sana.
Thank you canım. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
İnşallah beğenmişsinizdir.
Biz çok beğendik. Ee, şimdi Rozan'ı da bekleyeceğiz. Onun fikirlerini de sonra alırız.
Görecektir zaten ya.
Emin misin?
O zaman şuradan beklesek. Şurada beklesek.
Sen buradan.
Burada da bizi görür. Nereye saklanalım?
Zaten buradayken görmez ama buraya döndüğü an zaten görecek.
Zaten görecek.
Aynen.
Hı.
Yüzünü niye saklıyor?
Duyalım. Mahmut bir daha diz çök, bir daha, biz görmedik.
Yeah. I just wanna tell you that. No, no, no. Yeah. All of my friends say, girl, you better take care, 'cause that man is trouble, you best beware. And though deep down I know I might be headed for teardrops, now that you got me started, I just can't stop. No, no. 'Cause I love you, baby. I can't let you go, baby. I gotta tell you that I won't.
I've been looking for a love so true. When I was down and out, along came you. Though you might be a liar and a cheat too, I just can't quit you now, 'cause I love you. Yes, I do. I can't let you go, baby. I can't let you go, baby. Yeah. 'Cause I love you, I love you, I love you.
Ya Ceylan tarak da mı getirdin? Ya her şey var bu kızda.
No, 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 no.
Don't look at anyone. Just, just look at him. We're not here, okay? Ignore us. Yeah.
'Cause I love you, baby. No, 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 no. Can't let you go. 'Cause I love you, 'cause I love you, yeah. There was a time I didn't have romance, but after I met you, I felt it was my chance. Though nobody tells me good things about you, baby, I'm gonna stay right here, and I don't mean maybe, yeah.
Tebrik ederim.
I can't let you
Canım benim, seni çok seviyoruz. Anne günlüğü izleyicileri olarak da seni tebrik ediyoruz. Nice nice böyle mutlu günlerine şahitlik edelim. Ee, hadi gidin fotoğraf çekinin. Ben çok mutluyum. Hadi görüşürüz.
Thank you.